Bu sıralar, bu tahta, bu kalem, bu defter. Neden her şey bu kadar tuhaf? Neden bu kadar değişik? Bu adam da kim? Öğretmenimiz olmalı. Umarım alışmak için biraz konuşuruz. İnşallah hemen derse başlamaz. Günaydın gençler. Karantinada neler yaptınız? Anlatın, sohbet edelim biraz. Furkan?
Oh be.
Hocam ben bol bol yeter. En son bir soru yazıp çözmemişiz. O soruyu açalım bakalım.